Tüm vücuda kan pompalayan ana damarı normalin üç katı oranında genişleyen ve kanayan seksen iki yaşındaki hasta, ani müdahale ile aynı anda anjiyo ve bypass yapılarak hayata döndürüldü.
Benim yeğenim damarlarım patlamış. Bana buradan bir sancı vurdu böbrekler üstünden. Anladın mı? Kanama yaptı. Buraya ölü gibi geldik buraya, işte burada kaldık uzun zamandır. Ama Allah razı olsun. Allah doktor beylerden çok çok razı olsun ki bizi bu duruma götürdüler. Anladığım anda dirildik yani.
Ee, tabii hastamızdaki aort anevrizması dediğimiz, yani aortasındaki balonlaşma yaklaşık on bir santimi aşkın bir çapa ulaşmıştı. Bu çok büyük, büyük bir rakam. Ee, ve bir yırtık vardı ve karın içinde kanaması vardı. Bu sebepten dolayı müdahalenin çok seri bir şekilde yapılması gerekiyordu. Ee, biz bunu anjiyo ameliyathanesinde, anjiyo altında yaptık ve eş zamanlı olarak hastanın her iki kasık atar damar arasında da bir bypass yaptık bu ameliyathanede aynı zamanda. Ee, süre çok çok önemli çünkü bu hastaların büyük bir kısmı hastaneye ulaşamadan ne yazık ki hayatını kaybediyor. Bir kısmı hastaneye ulaşıp ameliyata bile girecek vakit bulamıyor. Ee, bu hem damarın çok büyük olması, hem damarda bir yırtık olması, aktif kanama olması, hem de, e, o esnada aslında biraz da hastamızın tabii şansı, ekibin, ameliyathanenin ve bütün malzemelerin uygun olması açısından, e, hastamızın süresini çok kısalttı, müdahale süresini ve sabaha karşı biz işlemi tamamlamış olduk çok şükür. Bir hibrit ameliyathane bu tarz hastalar için, e, olmazsa olmaz, hem hijyen açısından hem müdahale açısından ve eş zamanlı ameliyatların ve anjiyografinin beraber yapılması açısından çok önemli. İnşallah biz de dört gözle bekliyoruz yeni hastanede çok daha iyi imkanlarda bu tarz hastalara müdahale etmeyi. Açık ameliyatın riski tabii ki yüksek ama ve lakin hastanın eşlik eden hastalıkları ve durumuna göre kapalı veya açık cerrahi yapılıp yapılmayacağına karar veriliyor. Genellikle bu hastaların çok büyük çoğunluğu, e, tesadüfi olarak rastlanıyor. Çekilen bir tomografide veya bir M R'da, e, karında bir genişlemiş damar görülüyor ve müdahale erken yapılıyor. Ama daha da, e, üzücü olan kısmı, bu hastanın bir kısmı direkt damarda yırtılmayla hastaneye başvuruyorlar ki o zaman tabii ki, e, hastanın durumu, e, işin ehemmiyeti çok daha fazla değişiyor.